Herkese merhaba. Bugün yeni videoya karşınızdayım. Biliyorsunuz hepimiz tekrar karantinaya girdik. Günde sadece üç saat dışarı çıkabiliyoruz ve geçen sene yaşadığımız olaylara benzer olaylar yaşamaya başladık. Ben de bu yüzden bu sene L G S yazılan öğrencilere geçen seneki karantina sürecimi biraz anlatmak istiyorum. Onları biraz içinde bulundukları tedirginlikten uzaklaştırıp biraz rahatlatmak istiyorum. O yüzden böyle video hazırladım. Ayrıca biraz bu videoda M E B'in şu an L G S ile ilgili yaptığı açıklamaları, müfredat değişikliğinden de bahsedeceğim. Öncelikle geçen sene nasıl olmuştu? Geçen sene e, vakalar ilk önce bir vaka, altı vaka derken artmaya başlayınca Mart'ın ikinci haftasında tatile sokmuşlardı bizi. Daha doğrusu bir hafta tatil, daha sonra bir hafta uzaktan eğitim olacak demişlerdi ve iki haftalık tatil koymuşlardı. Bunu perşembe günü açıklamışlardı ve ben zaten tatilden sonra okula gideriz, o bir günde tatile bağlayayım diye cuma günü okula gitmemiştim. Evde kalıp ders çalışmıştım. Keşke okula gitseymişim çünkü bir daha hiç e, arkadaşlarımı okulda görme fırsatım olmadı. Hiç e, vedalaşamadım öğretmenlerimle, arkadaşlarımla. O yüzden çok pişmanım o konuda. Ama tatile girdiğimizde sevinmiştim çünkü iki hafta boyunca evde kalıp ders çalışabilecektim. Ee, o yüzden bir sevinmiştim. Daha sonra dershanemiz ne olur ne olmaz diye müfredatı yetiştirmek için bütün konuları e, hızlandırma haftası yetiştirmeye çalışmıştı o hafta sonu. Ve orada biraz tedirgin olmaya başlamıştım çünkü konuları anlamamıştım. Çok hızlı işlenmişti ve hani soru çözdükçe de çok fazla hatam çıkıyordu son ünitelerde. O yüzden orada bir e, hafif telaşlanmaya başlamıştım. Hani ne olacak, biz bu konuları tam olarak görmedik, ne yapacağız diye. E, ama yine de hani zaten okullar açılır diye çok fazla stres yapmıyordum. Sonra okullar sanırım bir ay veya iki ay daha uzatılmıştı. Nisan'ın sonuna kadar uzatılmıştı yanlış hatırlamıyorsam. O zaman şöyle bir açıklama da yapıldı. Sadece yüz yüze gördüğünüz konulardan sınavda sorumlu olacaksınız diye. O beni gerçekten çok rahatlatmıştı. Çünkü yüz yüze gördüğümüz konulardan kesinlikle emindim kendimden. Ve hani sorularda çok az hatam çıkıyordu. Demiştim ki bu benim işime bile geldi. Çünkü ben e, geçen senenin son ünitelerinden hiç hoşlanmazdım. Hani e, hızlı işlediğimiz için değil, genel olarak elektrik, üçgenler gibi üniteleri e, hoşlanmıyordum. O yüzden bayağı sevinmiştim aslında. Ama daha sonra tam ona alışmışken, hani oradan sorular çözmeye başlarken bu sefer de dediler ki hani müfredat biraz karışık oldu böyle, biz direkt ilk dönem konularını alıyoruz dediler. Ee, işte o zaman insanların hepsinin moralinin bozulduğu yer olmuştu. Çünkü Mart ayına kadar ikinci dönem konularında gerçekten çok sıkı bir şekilde çalışmıştık. Özellikle çoğu kişi dershaneye gittiği için konuları daha erkenden işliyordu ve ara tatilde ikinci dönem konularına odaklanmıştı Şubat ara tatilinde. O yüzden e, gerçekten hepimizin bir morali bozulmuştu. Hani o kadar soruyu, binlerce soruyu boşuna mı çözdük biz diye. Ve e, ben de dahil olmak üzere herkes e, gerçekten sinirlenmişti, böyle üzülmüştü. Çünkü hepimizin belli bir çalışma programı vardı, onu oturtmuştuk ve hepsini değiştirmek gerekiyordu. Ayrıca kitaplarımız e, birinci dönem, ikinci dönem karışık olduğu için e, soruları ayıklamak gerekiyordu. Tek tek sorulara bakıp bu hangi dönemin konusu diye işaretlemek gerekiyordu. O yüzden çok yorucu bir döneme girmiştik. Ve bir anda bütün yayın evleri tekrar kitap şey yapmaya başladı. Hangisini alsak, hangisi kalitelidir, acaba eski kitaptan mı soruları toplamışlardır diye diye böyle saçma sapan bir döneme girmiştik. Ben bu kararın açıklandığı ilk günü hatırlıyorum. Sadece ilk dönem konularından olacak dendiğinde.
E, ben o gün çalışmayı bırakmıştım. E, çünkü ne yapacağımı bilmiyordum. Öğretmenlerimle falan konuşup kendime yeni bir çalışma programı hazırla- hazırlamıştım. Ama ondan önceki gün tamamen çalışmayı bırakıp e, dinlenmiştim. Bir kafamı toplamıştım. Ve ertesi gün tekrar e, yeni belirlediğim programla sadece birinci dönem konularına çalışmaya başlamıştım. Ki bu da e, yanlış hatırlamıyorsam Nisan'ın ortalarında veya sonuna doğruydu. E, gerçekten e, çok böyle sancılı bir süreç olmuştu bizim için. Çünkü ikide bir müfredat değişiyordu. E, ne olacağını bilmiyoruz. Tam çalışmaya başlıyoruz. E, bir sorun geliyor karşımıza. Çözecek soru bulamıyoruz falan derken çok uğraştırmıştı bizi. Zaten bu dönemde ders çalışmayı bırakan arkadaşlarım da oldu benim. Çünkü e, ortada bir belirsizlik vardı ve o belirsizlik insandaki çalışma isteğini söndürüyordu. O yüzden e, bırakanlar oldu. Ama bunun tam tersi olarak da karantinaya girmeden önce hiç yüksek sıralarda adını duymadığımız arkadaşlarımız da derslerine asılıp çok kendilerini yükselttiklerini de gördük. Yani L G S'de gördük bunu tabii ki. Herkesin şaşırdığı insanlar oldu. Demek ki karantinada ne kadar çalışmış falan dediğimiz insanlar da oldu. E, yani genel olarak karantina şu şekildeydi. Eğer iyi kullanılırsa gerçekten çok büyük bir fırsattı. Çünkü e, çalışmak için çok fazla vaktiniz var ve hani sizi engelleyecek bir şey yok. Ve siz kendinizi gerçekten çok fazla yükseltebilirdiniz karantinada. O yüzden çok büyük bir fırsattı. Ama ikinci olarak da çok kötü bir e, dezavantajdı aslında. Çünkü çok büyük bir belirsizlik içindesiniz. Psikolojik olarak çok zor bir dönem. Sürekli bilgisayar başındasınız. Hiç dışarı çıkamıyorsunuz. O yüzden çalışmayı bırakmanız da çok, e, çok büyük bir ihtimaldi. Ki bırakanlar da oldu ve onlar da çok büyük bir dezavantaj yaşadılar burada. Karantinaya çok iyi bir seviyede girip L G S'den çok kötü sonuç alan arkadaşlarım da oldu. Bir de moralimizi bozan şeylerden başka biri de sınava çok az bir süre kala sınavı iki hafta e, ertelediler. Hani biz altı Haziran'da gireceğiz zannediyorduk. Ona göre hani bitecek zaten altı Haziran'da derken bir anda yirmi Haziran'a attılar sınavı. O yüzden o da bizi bayağı hani bayağı üzülmüştük. Çünkü e, ekstradan iki hafta daha çalışman gerekiyor ve en kritik dönem son iki hafta e, çok uzun bir sürece girmişti. O yüzden o da eklenince üzerine bir moralimiz bozulmuştu gerçekten. Ama benim size tavsiyem karantinayı fırsata çevirmeyi bilmeniz tabii ki. E, karantinada şey çok insana böyle hoş geliyor. Bütün gün yatayım, e, dizi izleyeyim, zaten evdeyim e, fikri insanı gerçekten cezbediyor. Ama e, L G S senesinde karantinaya da çok iyi değerlendirebilirsiniz. Gerçekten çok büyük faydasını görebilirsiniz. Ayrıca sürekli e, gündemi takip etmek yerine hani e, sürekli internette ne olacak, ne olmuş, örnek sorular niye yayınlanmadı gibi olaylara takılmak yerine siz kendinizi derse verin. Zaten gerekli olan bir açıklama olduğunda öğretmenleriniz, arkadaşlarınız size illaki bunu söyleyecektir. O yüzden sürekli böyle e, acaba ne olacak, ne yapacağız biz diye endişe etmek yerine, sürekli araştırmak yerine kendinizi tamamen derslere, e, L G S sorularına verin. Bence çok daha mantıklı olacaktır.
Ayrıca biliyorum şu an e, ortada bir müfredat değişikliği belirsizliği var. Müfredat değişecek mi? E, Ziya Selçuk aslında değişeceğine yönelik açıklamalar yapıyor. Öğrencilerin lehine kararlar aldık diye açıklamalar yapıyor. Ama henüz kesin bir şey çıkmadı. E, tabii L G S örnek soruları da yayınlanmadı. O yüzden insanlar bunu genellikle müfredatın daraltılacağına yoruyorlar. Ve zaten e, Ziya Selçuk da şey diyor sürekli, L G S konuları uzaktan eğitime göre ayarlanacaktır dediğine göre insanlar büyük ihtimalle müfredat değişikliği olacak diye bekliyorlar. Tabii ki daha kesin bir şey yok ortada. Ben de birkaç tane makale okudum bunun hakkında ama pek bir net bir bilgi bulamadım. E, ama bence bunlara çok takılmayın. Siz şu ana kadar gördüğünüz yerleri e, tekrar etmeye bakın. Çok fazla soru çözün. Tabii ki burada psikolojinizi bozacak dereceye getirmeyin. Çünkü e, sürekli evde olduğunuz için psikolojiniz biraz e, sarsıntılı olabilir. Özellikle stresle baş ederken. E, biraz kendinize vakit ayırın ama daha çok derslerinize odaklanın. Benim tavsiyemdir. Yani genel olarak benim e, diyeceklerim bu kadardı bugün. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.